Bugün futbol oynayacağız. Futbol oyunu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi play. Netherlands. Türkiye vs Netherlands. Geç buraları. Beyaz olsun. Onlarınki de turuncu olsun. Yani belli olabilecek renklerde olsun. Şimdi şöyle hoppala. Ya tut tut tut. Gidiyor gidiyor. Silek silek, Allah belanı. Oh. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Çağlar. Top dışarıda. Abdülkadir. Abdülkadir. Mükemmel bir tutuş. Top geliyor. Allah, kendimi göremiyorum ki abi ben orada. Allah belanı versin. Hayır hayır hayır. Şimdi şöyle hop. Pu. <laughs> Hayır hayır. Hayır hayır, selek selek. Ay, ay selek selek. Allah belanı. Oh, kurtardık da. Atamadık ki. Gel gel, at at. Allah, selek selek. Ya Allah belanı versin ya. Bir tane attılar. Kafa atıyor adam. Kafa atmış. Ya top dışarı kaçtı. Pas verme neresi? Pres mi? Ya dışarı çıkıp duruyor ya bu topta. Allah. Koş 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 koş. Hayır. Hayır hayır hayır. Aldım mı ben? Göremiyorum ki. Anlaşılmıyor. Koş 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 koş. Hadi atacağım. Atacağım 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 atacağım. Allah belanı versin. Aldım. Allah belanı. Koş koş koş. Dışarıda.
Tam şöyle kalenin önüne atacağım. Lan selek selek. Tut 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 tut. Tuttum tuttum. Sıkıntı yok da. Şöyle ya oy oy. Gel lan buraya. Abi oynayamıyorum ki ben. Bu ne? Anlayamıyorum. Pres ne? Pas mı? Allah belanı. Kendi kaleme mi attım? Hay ben senin. Şuraya mı atsam? Burada bir tane Türk kardeşimiz var. Ona fırlattım. Ona fırlattım onu. Pas pas. Pasladık. Pas. Pas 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 pas. Pas. Pas yere geldi. Pas. Pas. Allah belanı. Pas pas. Tuttum tuttum. Allah belanı. Koş. Koş. Koş lan koş. Selek selek. Selek. Ha selek. Ha selek selek. Lan neredeyim ben? Ha top bendeymiş zaten. Selek selek. Hayır o selek selek. Allah belanı versin ya. Atla şunu. Kaybettik ya abi. Şu Sarayı fırlatalım. Gel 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 gel. Pas. Tepedekine pas. Sonra sana pas sana. Hayvan gibi dalıyor. Pas pas. Pası bulamadım. Ya no. Ya geri zekalı tutsana şunu. Ne oldu? Kayıp mı ettik? Kaleler değişti. Allah Allah. Lan koş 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 koş. Kaleler değişti. Önceki bizim kale neredeydi? Ya göremiyorum ki kendimi. Abdülkadir. Lan koş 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 koş. Lan neredeyim? Burası bizim kale. Bizim kale. Ne yapıyorum ben? Göremiyorum ki ben. Abdülkadir. Allah be. Lan ne oldu?
Gol mü? Gol olamaz abi. İçine hoca girmedi ki. Bizim neredeyse benim atmam gereken yer tam olarak sensin. O şot dedi. Oy oy pas. Pas mı pas? Top nereydi? Ay. Ya alınca pas. Pas pas. Sonra sana pas. Sonra sana pas. Ya ne yapıyorsun? Ay koş. Koş. Gel lan buraya. Gel gel. Olamaz. Neredeyim lan ben? Lan Selek. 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 Ha neredeyim? Olamaz Selek. Selek haklı. Selek Selek. Allah belanı versin. Kaybedeceğiz abi. Buradan devam ettirmem imkansız yani. Şimdi şöyle bir şut. Tut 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 pas. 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 Lan oraya pas değil. Lan. Oy oy. Biz beceremeyeceğiz bu işi. Güleceksiniz yorumlarda bana ya. Oy oy. Aldım aldım. Pas pas. Pas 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 pas. Çok kötü yere pas attım. Çok kötü yere. Tut lan şunu. Lan nereye fırlattın? Geri zekalı. Abi yenileceğiz ki biz. Şöyle bir selek yapalım. Şu an istediğim oyuncu gelmese de. Şöyle bir koş koş koş. Ozan ne alaka lan, ben şey değil miydim? Lan kaleci kurtardı. Nerede top? Top bendeymiş. Top bende, pas. Lan yanlış kişiye pas attım ben, geri zekalıyım. Al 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 pas. Pas tutun. Tutun tutun pas. Pas, nereye pas attım ben? Nereye pas attım? Sarı kart yeri. Yok. Göremedim ki. Faul mu oldu? Anlaşılmıyor ki kimde oğlum? Allah belanı. Koş. Koş. Koş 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 koş. Pas pas. Sakın öyle bir şey yapmayın. Pas. Yanlış kişiye pas attık da. Olmaz, tut. Tut tut. Çat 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 çat. Allah belanı ya.
Lan. Pas. Pas. 90 dakika bitti, artı 7 dakika vermişim. Ben şöyle bir pas atayım. Sarıyor aslında da. Yani gol atan Allah belanı. Gol. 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 Gol verdi. Gol. Şimdi şöyle. Şuraya fırlatsam olur mu? Tamam. Oraya pas değil gerisi. Allah belanı versin. <sighs> Böyle bir şey olamaz be. Allah'ım ya Rabbim, kaç kaç yenildim ya. 0-5 ya. Bu İtalya mı? İtalya değil. Abi şu an çok küçük düşürdüm bizim takımı. Yani oy oy. Sardı da neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.